Yine zannediyorum bir iki sohbet münasebetiyle size Ahmet bin Hanbel'in yine Ebu Berzet el-Eslemi'nin naklettiği bir hadisi şerifi nakletmişti. Bir Cüleybib vardı. Severim, Allah Resulü'nün sevdiğini severim. Adı ne kadar garip. Müslümanlıkla tanıştıktan sonra az yaşamış, sonra bir harpte şehit olmuş. Onun için çoğunuz adını duymamışsınızdır. Siyer kitaplarıyla çok meşgul olanlar, belki de adını yanlış da telaffuz ediyorlardır. Çünkü çok garip bir isim, Cüleybib. Kadınlara sarkıntılık yapan bir delikanlı. Rüştü erme çağında. Bir türlü kendini alamıyor. Ve Allah Resulü irşatta iksir sözlerini arz ederken size arz etmiştir. Onu karşısına alıyor. Ateşin üzerine koyduğu buzu eritir gibi eritiyor onu. Hayır estağfurullah. Yağı kaymağı yağ haline getirir gibi eritiyor. Onun ruhundaki, madenindeki şeyi, altını, elması ortaya çıkarıyor gibi bir potaya koyuyor, onu eritiyor, elmasını ortaya çıkarıyor. Altını ortaya çıkarıyor. Arz etmiştim. Ananla yapılmasını ister misin bunun? Kız kardeşinle yapılmasını ister misin? Kızınla yapılmasını ister misin? Halanla yapılmasını ister misin? Teyzenle yapılmasını ister misin? Ve sonra o diriltici, ihya edici mübarek sözleriyle elini göğsüne kor, ona dua eder. Bu zat, madem ki sen nefsine hakim değilsin, öyleyse sana evlenmek farzdır. Ben seni evlendirmek istiyorum. Allah Resulü bilir. Allah Resulü bilir. Eşref aileden bir tanesine gönderir. Git falana söyle, kızlarını sana versinler. Cemaatteki terbiyeye bakın. Bir zamanların deve çobanı cemaatteki terbiyeye bakın. Cüleybib sarkıntılık yapan bir çocuk. Bilmem ki 15-16 yaşında var mı? Medine halkı da biliyor bunu. Ve bir gün bir aile, çok şerefli, çok soylu, Allah Resulü'nden gelecek parlak bir teklifle, kapıdan girecek böyle bir teklifi bekledikleri anda içeriye Cüleybib giriyor. Allah Resulü'nün selamı var, kerimenizi bana vermenizi size teklif etmemi istediler. Baba, anne yüz yüze bakıyorlar, tereddüt geçiriyorlar, yutkunuyorlar. Allah Resulü olmaz demez, olamaz demez sahabi. Fakat acaba hani şöyle olsa böyle olsa derken perdesinin arkasında annesinin babasının muhaveresini dinleyen kız perdeyi sıyırır. Baba, anne, bu mesaj kimden geldi? Resulullah'tan. Tereddüt niye? Tereddüt niye?
İliklerine kadar su. Bilemem annenin babanın tereddüdü kızları adına mıydı? Kız böyle yaramaz bir insanı kabul eder etmez. Ondan dolayı mıydı bilemiyorum. Siyer'de bu noktayı kapalı bırakmış geçmiş. Ve Allah Resulü evlendiriyor onu. Az bir zaman sonra bilmem kaç hafta geçmiş. Bir cihat bahis mevzu olunca cephede önde savaşıyor. Savaşıyor ve biraz sonra da kayboluyor. Herkes şehitlerini araştırıyor. Kaybınız var mı diyor Allah Resulü. Kimse, herkes kaybımız yok diyor. Kimse kaybım var demiyor. Ama benim bir kaybım var diyor. Benim kaybım var diyor. Evladını yitirmiş, mazlum, mağdur, sinesinde yara bir baba gibi arıyor. Ve bir yerde buluyor Cüleybib'i. 7 tane kafirin başında, üstü kanlı, bir sürü yara içinde yatıyor, elinde kılıcı. Katele seb'an, sümme kateluhu buyuruyor. 7 tane öldürdü, gazi oldu Cüleybib'im. Sonra da şehit oldu. Başını dizine kor, ölmüştür Cüleybib. Şöyle buyurur. Allahümme hâzâ minni ve ene minni. Allah'ım ben bundan bir parçayım, bu da benden bir parçadır. Bir hamlede, bir nefhada, bir hamlede bir nefhada kömürü elmas yapıyor. Bir bakışta toprağı altın yapıyor. Cüleybib bir nefhada terakkinin zirvesine, terakki helezonunun, ışık helezonunun zirvesine ulaşıyor. Ve sonra aileye öyle bir hayır oluyor ki, 7 deve yükü, 7 kafirin ganimeti o aileye kalıyor. Götürün ailenize ve zengin olun diyor. Kim ne iş yapar, neyi nereye koyuyor, gözünün önündeki taşlarla haşa o hiç oyun oynamamıştır. O hayatla gerçekten oynamıştır. Nasıl bir oyun oynamıştı hep isabet etmiştir. Hep hedefe doğru yaklaşmıştır. Hep 12'den vurmuştur. Vurup Muhammedur Resulullah dedirtmiştir.